Süper Lig'deki bütün stadyumları sıralayacağımız videoya hoş geldiniz arkadaşlar. Tek tek bütün kulüplerin bir de olimpiyat stadyumunun olduğu bir liste çıkardım. Bütün stadyumlarla ilgili bilgi vereceğim ve sonrasında bilgisayarımızda kategorize edeceğiz onları. Katman listesinde izleyeceğiz. Hemen bilgisayara geçelim isterseniz. Şu anda bütün stadyumları görüyorsunuz. on dokuz kulübün normal kendi stadyumları, bir de onlarla birlikte olimpiyat stadyumu var tabii ki. Çünkü biliyorsunuz Karagümrük tarafından kullanılıyor. Bütün statlarla ilgili detayları vereceğim ve devletimizin de ne kadar para harcadığını göreceksiniz bu stadyumlara ve birlikte değerlendireceğiz. O paralar gerçekten değdi mi? Hemen Yeni Adana Stadyumu ile başlayalım isterseniz. Yeni Adana Stadyumunu Adana Demirspor ve Adana Spor birlikte kullanıyor ve Adana'nın Sarıçam ilçesinde iki bin on üç yılında tamamlanmıştı ve toplam yüz kırk milyon T L harcandı bu stadyumun inşaatı için. Gençlik ve Spor Bakanlığı'na bağlı bir stadyum. Hibrit çimi var ve otuz üç bin beş yüz kırk üç kişiye ev sahipliği yapabiliyor bir maç gününde. Ancak şunu söylemem gerekiyor ki buradaki hiçbir stadyumun fotoğrafı, kaliteli fotoğrafı olmadığı için neredeyse hiçbir stadyumun diyeceğim, büyükler hariç. Ben fotoğraf görüntüsü koymayacağım. Küçük fotoğraflar üzerinden ilerleyeceğiz. Fotoğrafları sonra isterseniz siz bakabilirsiniz. Ben Adana Stadyumu'nun beğeniyorum açıkçası. Dışını, üst tarafını falan. Ancak içeride San Siro gibi farklı renkler yaptıkları için, iki takım birden kullandığı için o pek hoşuma gitmiyor. Çünkü turuncu beyaz bir taraf, diğer taraf mavi siyah. Çok alakasız iki renk kombini. O yüzden ben çok çok beğenmiyorum ve C'ye koyacağım şimdilik. Belki sonradan diğerlerini yükseltiriz. Bu arada şunu söylemem gerekiyor. Bence hiçbir stadyumumuz S değil. Yani dünya kalitesi, Şampiyonlar Ligi finali kalitesi değil. Tabii ki Olimpiyat Stadı Şampiyonlar Ligi'ne ev sahipliği yapıyor ama çok da güzel bir stadyum değil bence. Çok fazla katılmayan da çıkmayacaktır. Bir sonraki stadyumumuz Alanya Oba Stadyumu. Alanya Spor'un ev sahipliği yaptığı stadyum. Kırbıyık Holding Stadyumu olarak da geçiyor ismi şu anda. Daha önceden Bahçeşehir Koleji olarak biliyorduk. Etrafında başka spor tesisleri de yapmışlar. iki bin on bir yılında açmışlar. Sadece on iki milyon T L'ye yapılmış diye bir bilgi buldum. Çok ucuz geldi bana. Ama niye diyeceksiniz? Sadece on bin yüz yirmi sekiz kişilik doğal çimi olan bir stadyum ve Gençlik Spor Bakanlığı'na bağlı tabii ki diğer stadyumlar gibi. Çok kötü bence. Yani tamam üstünü kapamışlar falan ama görünüşü de kötü yani. Neden üst kısmı o kadar dışarı doğru sarkmış falan onu anlayamadım. O yüzden D'ye koydum. Bir sonraki stadyumumuz Ankara'ya gidiyoruz. Ankara'nın Etimesgut ilçesine bağlı olan Eryaman semtindeki Eryaman Stadyumu. Bu stadyumu hem Ankaragücü hem Gençler Birliği kullanıyor ama tabii ki Süper Lig'de Ankaragücü kullanan taraf. seksen milyon T L'ye yapılmış ve iki bin on dokuz yılında stadyum açılmış. Öncesinde biliyorsunuz başka bir stadyum kullanıyorlardı. Yine Gençlik ve Spor Bakanlığı'na bağlı, onun sahip olduğu yirmi iki bin kişilik hibrit çimli bir stadyum. Fena bir stadyum değil ancak Adana ile kıyasladığım zaman daha mı iyi diye düşündüğüm zaman çok da daha iyi değil bence. Yine C kategorisinde yer alacak. Kapalı böyle beyaz güzel yapmışlar ama iç kısmına baktığım zaman o kadar fazla heyecanlandırmadı beni. Ve diğer stadyumumuz Antalya Stadyumu. Antalya Spor'un ev sahipliği yaptığı stadyum.
Corendon Airlines Park adı Antalya diye geçiyor şu anda ismi. Antalya'nın Muratpaşa ilçesinde yüz üç milyon T L'ye yapılmış ve iki bin on dokuz yılında açılmıştı. Bu stadyum Antalyaspor'a ait, bir devlet kurumuna falan değil, Antalyaspor'a ait diye buldum. Ancak daha sonra söyleyeceğim bazı bilgiler var. Bir kulübe ait olup olmaması konusunda. otuz üç bin otuz iki kişilik bir stadyum ve doğal çim kullanıyor. Ancak biliyorsunuz çimleri her zaman rezalet. Ama ben burada çimleri falan değerlendirmiyorum. Stadyumların kalitesini değerlendiriyorum. O yüzden ben bu stadyumu B'ye koyacağım. Benim beğendiğim stadyumlardan bir tanesi Süper Lig'de. Ve diğer stadyumumuz Başakşehir Fatih Terim Stadyumu. Başakşehir'de yer alıyor biliyorsunuz. Başakşehir kullanıyor. İstanbul'da Başakşehir ilçesinde yüz yetmiş sekiz milyon T L'ye yapılmış. Sadece on yedi bin üç yüz kişilik bir stadyum olmasına rağmen bayağı bir para harcanmış. Niye diyeceksiniz? E çünkü güzel bir stadyum bence. Gençlik ve Spor Bakanlığı tarafından e, yine sahibi. Doğal çim kullanılıyor. E, İstanbul'daki tüm stadyumları gezdiğim videoda da Başakşehir Stadyumu'na gitmiştik. Tabii dışarıdan görmüştük ve o zaman da ben bayağı beğenmiştim. O yüzden Antalya'nın yanına koyacağım. B grubuna koyacağım. Gerçekten fena değil bence. Çünkü küçük bir stadyum olmasına rağmen tamamen kapalı ve güzel bir stadyum. Bir sonraki stadyumumuz Vodafone Park, biliyorsunuz Beşiktaş'ın stadyumu. B J K İnönü Spor Kompleksi Vodafone Park diye tam ismi olarak geçiyor. İstanbul'un Beşiktaş ilçesinde Dolmabahçe semtinde yer alıyor ve toplamda dört yüz yedi milyon kırk yedi bin yüz doksan T L'ye inşa edilmiş bir stadyum. Şu ana kadar bu listede gördüğümüz en pahalı stadyum oldu. Bu kadar detaylı bir sayı olmasının sebebi tabii Beşiktaş'ın finansal tablolarında yer alması. Çünkü Beşiktaş inşa etti bu stadyumu, devlet inşa etmedi. Tabii ki devletten gelen ufak yardımlarla birlikte. Burada sahibe baktığımız zaman Spor Hizmetleri Genel Müdürlüğü yazıyor. Şimdi bu konuyu iyi anlamamız gerekiyor. Ben daha önceden Beşiktaş ve Fenerbahçe stadyumlarının sahibi diye biliyordum. Aynı şekilde burada Antalyaspor'u da o şekilde görmüştük. Ancak şöyleymiş anladığım kadarıyla. Bütün stadyumlar ya Gençlik ve Spor Bakanlığı ya da Gençlik ve Spor Bakanlığı'nın alt kurumu olan Spor Hizmetleri Genel Müdürlüğü'ne bağlı. Ancak siz bu Spor Hizmetleri Genel Müdürlüğü'ne bağlı stadyumları e, onlardan işletme ücreti vererek, ufak bir ücret vererek kırk dokuz yıllığına kiralıyorsunuz gibi bir durum oluyormuş sanıyorum. Dolayısıyla stadyum devlete bağlı ama stadyumu inşa eden yine Beşiktaş olarak geçiyor. Bence bu statünün değiştirilmesi gerekiyor ve bu stadyumların kulüplerin birer aseti olarak geçmesi gerekiyor ki kulüpleri daha değerli kılsın. Çünkü beş yüz milyon liralık bir stadyumunuz var ve size ait değilse gerçekten bu eksi yazan bir şey. Her ne kadar işletmekten para kazansanız da. Dolayısıyla burada Beşiktaş'ın stadyumunu değerlendirdik. Bence Türkiye'deki en iyi stadyumlardan bir tanesi. İstanbul'daki çoğu, yani büyük takımların stadyumlarına ve olimpiyat stadyumuna gitmiştim. Onların arasında hem en yeni yapılması itibariyle hem de Boğaz'ın dibinde olması itibariyle bence diğerlerinden ayrılan taraf. Tabii ki Kadıköy'de yine deniz kenarına yakın olması itibariyle güzel. Ancak Boğaz'a bakan bir stadyum dünyada olmayacak bir şey olduğu için tabii ki detayları vermeye devam edeyim. kırk iki bin beş yüz doksan kişilik bir stadyum.
Hibrit çimi var ve iki bin on dokuz UEFA Süper Kupası'na da ev sahipliği yapmıştı. Bir sonraki stadyumumuz Vefa Stadyumu. Daha öncesinde Vefa Spor amatöre düşmeden önce burada oynuyordu. Yine Fatih Karagümrük'ün de stadyumu olarak şu an geçiyor. Eski adı Çukurbostan sahası. Ondan sonraki adı da Vefa Stadyumu. Bayağı eski bir stadyum aslında. bin dokuz yüz yirmi altı yılında inşa edilmiş. En son iki bin yedi yılında belediye tarafından son kez yenilenmiş. Bu iki bin yedi yılı civarında otuz milyonluk bir yenileme projesi de varmış ancak o yapılmamış ve Süper Lig standartlarında değil. Süper Lig standartlarında olmadığı için de Fatih Karagümrük maçlarını burada oynayamıyor ve Olimpiyat Stadyumunda oynuyor. Yine stadyum Gençlik ve Spor Bakanlığı'na bağlı altı bin beş yüz kişilik bir stadyum ve doğal çim. Ne kadar yapıldığını, ne kadar yenilemeler yapıldığı konusunda bir bilgimiz yok. Belediye bunları açıklamamış. Bence buradaki en kötü stadyum bu arada zaten Süper Lig seviyesinde değil. D'ye koyuyorum. Bir sonraki stadyumumuza geçtiğim zaman yine başka büyük Fenerbahçe Şükrü Saraçoğlu Stadyumu var. Fenerbahçe'nin kullandığı stadyum tabii ki Ülker Stadyumu, Fenerbahçe Şükrü Saraçoğlu Spor Kompleksi olarak geçiyor ve İstanbul'un Kadıköy ilçesinde bulunuyor biliyorsunuz. Hatta trafiği tıkıyor gibi çeşitli söylemler de oluyor ama zaten stadyum dediğiniz şey şehrin merkezinde olmalı ki insanlar kolaylıkla gelebilsin, gidebilsin, şehri yaşatacak bir şey olmalı stadyum. bin dokuz yüz sekiz yılında Papazın Çayırı olarak başlıyor ve buradaki aslında en eski sahalardan bir tanesi. Saha diyorum çünkü saha yani Papazın Çayırı. Sonrasında Union Club sahası olarak geçiyor. Çünkü Union Club otuz yıllığına e, kiralıyor bu sahayı ve bin dokuz yüz otuz iki yılında Şükrü Saraçoğlu Stadyumu Fenerbahçe için satın alıyor ve ilk sahipli stadyum oluyor. En sonunda iki bin altı yılında biten bir yenileme çalışmasıyla stadyum bu halini alıyor. Şu anda kırk yedi bin sekiz yüz otuz dört kişilik bir stadyum. Hibrit çimi var. iki bin dokuz yılında UEFA e, Kupası'nın finaline ev sahipliği yapmıştı. Yine sahibe geldiğim zaman tabii ki yine dediğim gibi Fenerbahçe sahibi sanıyordum Beşiktaş'ta olduğu gibi, ancak Spor Hizmetleri Genel Müdürlüğü olarak yazıyor. Yine Fenerbahçe buraya devlete bir şekilde para vererek stadyumun sahibi gibi davranıyor anladığım kadarıyla. Yenilemenin ne kadar yapıldığını, bütün bir süreç içerisinde stadyuma ne kadar harcandığına dair bir bilgi yok. Yenileme tarihinden dolayı o bilgileri bulmak pek kolay olmadı. Ben yine Saraçoğlu'nu S'e koyacağım aslında. S'te yaklaşık üç dört tane bir stadyum olabilir diye düşünüyorum. O yüzden S'e koyacağım. Buradan Nef Stadyumu'na geçiş yapmadan önce videonun burasına kadar geldiyseniz ve keyif aldıysanız beğeni butonuna basarsanız sevinirim arkadaşlar. Sırada Nef Stadyumu var dediğim gibi. Galatasaray'ın stadyumu Ali Sami Yen Spor Kompleksi Nef Stadyumu olarak geçiyor. İstanbul'un Sarıyer ilçesinde, sonradan Aslantepe diye adlandırılan yerde Seyrantepe. O bölgenin adını Aslantepe olarak belediyeden değiştirmişler. iki bin on bir yılında inşaat tamamlanmıştı ve yüz yirmi sekiz milyon avroya yapıldı. Ali Sami Yen Stadyumu'nun arazi satışından karşılandı. Devlet oradaki araziyi sattı ve oradan gelen parayı TOKİ'ye verdi ve stadyumu TOKİ yaptı biliyorsunuz. Dolayısıyla yine stadyumun sahibi Spor Hizmetleri Genel Müdürlüğü olarak geçiyor. Galatasaray'ın kırk dokuz yıllığına stadyumu kiraladığını biliyoruz. elli iki bin iki yüz seksen kişilik bir stadyum ve Türkiye'deki en büyük ikinci stadyum olarak geçiyor ve yine hibrit çime sahip. Tepesinde gördüğünüz siyah paneller ise elektrik panelleri, aynısı Antalya'da da var. Bunun daha fazla artması dileğiyle diyorum. Ancak Beşiktaş gibi bazı stadyumlar kullanamıyor sanıyorum. Çünkü biraz böyle eğimli bir yapısı olduğu için onları koymak pek kolay değil.
E, Nef Stadyumu'nu nereye koyacaksınız derseniz bu stadyumda da maç izledim. Saraçoğlu'nda da Vodafone Park'ta da dediğim gibi yine e, en tepeye koyabileceğim Avrupa standartlarında iyi diyebileceğimiz bir stadyum. Ancak ben burada şunu söylemem gerekiyor. S'e koydum, hiçbir stadyum Avrupa'da gördüğüm çok çok iyi stadyumlarla kıyaslanabilir değil bence. Onun için sadece Süper Lig kalitesine göre sınırlandırıyorum. Belki sonrasında Avrupa'da, dünyada en sevdiğim stadyumları da sıralarım. Beğenirseniz yorumlarda yazarsınız. Bir sonraki stadyumumuza geçelim. Çotanak Stadyumu. Ben bunu daha önce bilmiyordum böyle bir stadyumun, bu kadar güzel bir stadyumun olduğunu açıkçası. Giresunspor'un stadyumu armasındaki Çotanak'tan geliyor. Stadyumun ismi, yanında bir tane olimpik havuz yapmışlar. iki bin yirmi bir yılında açılmış, yüz seksen milyon T L yapılmış. Yine Gençlik ve Spor Bakanlığı'na bağlı tabii ki yirmi iki bin yirmi sekiz kişilik bir stadyum ve doğal çime sahip bu stadyumda. E, keşke hibrit olsaymış diyeceğim ama stadyumun hem manzarası etrafında bir vadi gibi olması hem de ben o dışındaki açık pembemsi krem rengimsi bir alt kısım, üzerine de böyle eğimli bir e, tav- tavan kısmı olması gerçekten hoşuma gitti. Giresunspor taraftarı bir de bayağı heyecanlı, tutkulu. Onlar da stadyumu dolduruyor. O yüzden ben bayağı beğeniyorum bu stadyumu. Hatta A, şu an S'e koyacağım. Belki sonrasında A'ya falan alırız ama ben bayağı beğeniyorum açıkçası. Bir diğer stadyumumuz Yeni Hatay Stadyumu. Buradan tabii ki Hatay hakkında konuşmadan ve Gaziantep'te olacak birazdan. Depremden etkilenen herkese geçmiş olsun diyelim. Yakınlarını kaybedenlere de başsağlığı dileyelim. Ve Yeni Hatay Stadyumunda Hatayspor ev sahipliği yapıyor. Antakya'da yer alıyor stadyum. Yanına üç bin beş yüzlük bir spor salonu da inşa edilmiş. iki bin yirmi bir yılında tamamlanmış ve sadece yüz yirmi dokuz milyon T L'ye. Sadece dememin sebebi bu kadar yeni olması, <laughs> enflasyonla birlikte iki bin yirmi birde açılması, ona rağmen fiyatı diğerlerine göre daha düşük olması şaşırttı beni. Spor Genel Müdürlüğü'ne bağlı yirmi beş bin kişilik bir stadyum ve doğal çimi var. Ben açıkçası çok fazla beğenmedim bu stadyumu. Özellikle üst kısmını niye böyle kırmızı beyaz yapmışlar falan bir garip duruyor bence. Çok beğenmedim, o yüzden C'ye koyacağım ama yani en kötülerden biri de değil. En kötülerden <laughs> biri demişken Recep Tayyip Erdoğan Stadyumu'na geliyoruz. Kasımpaşa'nın stadyumu biliyorsunuz Beyoğlu'nda yer alıyor. iki bin beş yılında inşa edilmişti ve iki bin on yılında bir yenileme yapıldı. Ücreti hakkında hiçbir fikrimiz yok. Ne yenileme hakkında ne de ilk inşası hakkında bir fikrimiz var. Gençlik ve Spor Bakanlığı'na bağlı on dört bin iki yüz otuz dört kişilik ve doğal çime sahip bir stadyum. Tamamen şehrin merkezinde yer alması açısından güzel. Onun dışında hiçbir yanını beğenmiyorum ben açıkçası. E, çok eski ve kötü duruyor ve etrafı da dağ bayır böyle e, kötü. Yani dağ bayır değil tabii, sokak ve apartmanlar falan var ama orada ufak bir kaza yapmıştık. Bu İstanbul'daki bütün stadyumları gezdiğimiz videoda <laughs> görebilirsiniz. Onun için ben D'ye koyacağım bu stadyumu. Çok beğenmiyorum açıkçası. Hatta doğru bir açıyla stadyuma para vermeden Beleştepe'den maçları izleyebiliyorsunuz. O yüzden onun geliştirilmesi gerekiyor diye düşünüyorum. Bir sonraki stadyumumuz Kayseri Kadir Has Şehir Stadyumu. Ev sahibi Kayserispor tabii ki iki bin on sekize kadar Kayseri Erciyes Spor da kullanıyordu. Melikgazi'de, Kayseri'de ve iki bin dokuz yılında yapılmıştı. Bu şehir stadyumlarının, devletin yaptığı stadyumların ilki aslında, o açıdan büyük önem taşıyor. altmış üç milyon T L'ye yapılmış. O zaman otuz iki bin sekiz yüz altmış dört, e, kapasiteli Gençlik ve Spor Bakanlığı'na bağlı doğal çimli bir stadyum. Bu benim beğendiğim stadyumlardan biri çünkü diğerlerinden farklı. Baktığınız zaman bütün stadyumlar hep kapalı, tamamen arena şeklinde yapılmış. Ancak bunun kenarları biraz daha açık, e, kare kutu şeklinde yapmışlar. O açıdan e, daha çok farklı olması itibariyle beğendiğim bir stadyum. İçi de gayet güzel. Yanlış hatırlamıyorsam böyle kırmızı beyaz alevli falan gibi bir şeydi. O açıdan beğendiğim bir stadyum. Bir diğer stadyumumuz Konya Büyükşehir Belediye Stadyumu. Konyaspor'un ev sahipliğini yaptığı stadyum. Ancak burada farklı olan şey, Gençlik ve Spor Bakanlığı'nın olmasına rağmen işletmenin belediyede olması kulüp yerine. O yüzden Büyükşehir Belediye Stadyumu diye geçiyor. Konya Merkezde Stadyum iki bin on dört yılında yapılmış, yüz kırk altı milyon dört yüz elli bin liraya yapılmış. Doğal çimi var ve kırk iki bin kapasiteli bir stadyum. Bunun da nedeni Konya'nın plakasının kırk iki olması. Özellikle kırk iki bin yapmışlar ve Anadolu'daki en büyük stadyum aslında oluyor. Bununla birlikte ki bayağı da özellikle büyük maçlarda Konya seyircisinin tutkulu olduğunu, doldurduğunu biliyoruz. Aday olduğumuz Avrupa Şampiyonası içinde önemli bir yer taşıyan bir stadyum. İslami Dayanışma oyunlarına da ev sahipliği yaptı. Ben bunu A kategorisine koyacağım. Gerçekten güzel bir stadyum, beğendiğim bir stadyum. Ve buradan Atatürk Olimpiyat Stadyumu'na gidiyoruz. Şu anda Fatih Karagümrük kullanıyor biliyorsunuz. Daha önceden Galatasaray, İstanbulspor, İstanbul Büyükşehir Belediye, Beşiktaş ve Ümraniyespor'da maçlarını burada oynadı. İstanbul'un Başakşehir ilçesinin İkitelli semtinde, ancak metro ile falan ulaşabiliyorsunuz. Şehrin sonunda yani çünkü. Stadyum iki bin iki yılında yüz otuz milyon T L'ye yapıldı. O zaman için gerçekten çok büyük para. Ve iki bin beş yılında kapasite düşümü yapıldı. iki bin dokuzda ise Euro iki bin on altıya başvurmuştuk ve bunun için de stadyum yenilenecekti. Tribünler biraz daha yaklaştırılacaktı. Stadyum daha aşağı çekilecekti ve toplam doksan bin kişilik bir stadyum haline gelecekti. Ancak Fransa'ya kaptırdığımız için iki bin on altıyı yapamadık. iki bin yirmide de final için ekstradan, e, rüzgar panelleri kondu. Biliyorsunuz Şampiyonlar Ligi finali iki bin yirmi yılında yapılacaktı ancak pandemi nedeniyle iptal olmuştu. Ve iki bin yirmi üç yılı yüzüncü yılımız olduğu için Şampiyonlar Ligi finali bu sezonun sonunda yapılacak. Onun için de rüzgar panelleri var. Daha önce iki bin beş Şampiyonlar Ligi finalinde hatırlayacaksınız efsanevi maç ev sahipliği yapmıştı. İlk olarak seksen bin beş yüz doksan yedi kişilik stadyum olarak yapılmıştı ancak sonrasında iki bin beşteki yenilemeyle yetmiş dört bin yedi yüz elli üçe düştü. Doğal çim stadyum ve Gençlik ve Spor Bakanlığı'na bağlı. T F F'ye devredilip milli takım stadyumu yapılacaktı. Milli maçlar orada oynansın diye, ancak bu da hiçbir zaman yapılmadı. Belki de daha iyi oldu çünkü kimse muhtemelen milli takım izlemek için Başakşehir'e kadar gitmezdi İstanbul seyircisi. O yüzden ben bunu B'ye koyacağım. Çok beğenmediğim bir stadyum. İsmi dışında güzel bir şey yok diye bir söz vardı. Ki hangi futbolcu söylemişti hatırlamıyorum. Hatırlayan varsa yorumlarda yazabilir. Yani gerçekten içinde de bulundum. Çok soğuk oluyor estiği zaman. Dış yan taraflarının kapalı olması, olimpiyat şeklinde olması, çok uzak olması gerçekten kötü. O kadar uzak ki tribünler, bir taraftan bağırıyorsunuz, diğer taraftan cevap gelene kadar siz tekrar bağırmaya başlıyorsunuz.
Vesaire vesaire diyorum. Yeni dört Eylül stadyumuna geçelim. Sivasspor Stadyumu Türkiye'deki ilk ekolojik stadyum olarak geçiyor. Bunun nedeni şuymuş arkadaşlar. Rüzgar akışlarını, bitki örtüsünü bozmayacak şekilde tasarlanmış. Yani doğal hayata minimum zarar verecek şekilde. Sivas-Erzincan yolu üzerinde iki bin on altı yılında yapılmış, seksen iki milyon yüz otuz sekiz bin T L'ye inşa edilmiş. Yine ucuz diyebileceğimiz bir rakam son yıllarda yapılmasına rağmen. Gençlik ve Spor Bakanlığı sahip, doğal çime sahip ve yirmi yedi bin beş yüz otuz iki kişilik bir stadyum. Bence buradaki en güzel stadyumlardan bir tanesi yeni yapılanlar arasında. Çünkü iç kısmı gördüm, kırmızı beyaz böyle renk değişimi çok hoş yapılmış ve yine kutu şeklinde kapalı tamamen çok güzel bir stadyum diyeceğim. Onun için A kategorisine koydum. Bir sonraki stadyumumuz Necmi Kadıoğlu Stadyumu. Bu stadyum biraz daha farklı diğerlerinden. İstanbulspor'un ev sahipliği yaptığı bir stadyum. Daha önce Karagümrük iki bin on dokuz iki bin yirmi sezonunda bazen kullanmış. İstanbulspor on yıllığına kiralamış. Çünkü bu bir belediye stadyumu. Esenyurt Belediyesi'ne bağlı. iki bin dört iki bin on yedi yılları arasında belediye başkanlığı yapan Necmi Kadıoğlu'nun ismini almış. Ne kadar yapıldığı bilinmiyor. Yine bir belediye stadyumu olduğu için. iki bin on iki yılında yapılmış. İstanbul'un Esenyurt ilçesinde dört bin dört yüz doksan bir kişilik doğal çime sahip bir stadyum. Oldukça ufak ancak İstanbulspor için yeterli bir stadyum. Ben dışını da görmüştüm dışarıdan. Çok güzel duruyordu. Ancak biraz ufak olması itibariyle ve arka, kale arkalarında çok bir şey olmaması itibariyle C'ye koyacağım. Ancak dışarıdan baktığım zaman enteresan, güzel duran bir stadyum. Bir sonraki stadyumumuz Akyazı Stadyumu. Yine devletin yaptığı Trabzonspor için e, Trabzon'un Ortahisar ilçesinde Akyazı mahallesinde neredeyse hiçbir şeyin olmadığı bir yerde bir stadyum. Biliyorsunuz denizi doldurarak falan yapılmıştı. O yüzden çok tasvip etmiyorum. Çünkü yarın öbür gün orada bir fırtına eserse <laughs> bir maçta zıplaya zıplaya denizin içine düşmez umarım Trabzonspor taraftarı. Stadyumun tam adı Şenol Güneş Spor Kompleksi Akyazı Stadyumu diye geçiyor. Medical Park Stadyumu olarak da biliniyordu ancak sözleşmesi bitti ve hala sponsor arıyor. Trabzonspor yönetimi üç yüz elli milyon T L'ye yapıldı. Bu da buradaki en pahalı stadyumlardan biri yapıyor onu. iki bin on altı yılında yapılmasına rağmen bu kadar fazla olması biraz enteresan. Yine Spor Hizmetleri Genel Müdürlüğü'ne bağlı ve Trabzonspor'a tesis edilmiş kırk bin yedi yüz seksen iki kişilik, yani burada baktığın zaman Konyaspor'dan düşük kalması benim açımdan enteresan. Hibrit çim olması ancak güzel kılan şeylerden bir tanesi. Tarzı itibariyle dışının böyle e, baklava gibi <laughs> olması diyeceğim. Yani üçgen üçgen olması farklı kılıyor stadyumu. Ancak içine baktığım zaman beni o kadar heyecanlandıran bir stadyum değil. Sadece dışının güzelliği açısından, deniz kenarında olması açısından A vereceğim. Ve bir sonraki stadyumumuza geçelim. Kalyon Stadyumu Gaziantep Futbol Kulübü kullanıyor. Daha önce Gaziantep Spor'da iki bin on dokuz yılına kadar batmadan önce kullanıyordu. Şehit Kamil'de Gaziantep'te, zaten Gaziantep'te her yer Şehit Kamil neredeyse. Tekrardan deprem için başsağlığı iletelim. Gaziantep Stadyumu sponsorsuz ismi ancak şu anda Kalyon sponsor olduğu için Kalyon Stadyumu olarak geçiyor. iki yüz elli milyon T L'ye yapılmış, iki bin on altı yılında açılmış. Spor Hizmetleri Genel Müdürlüğü'ne bağlı otuz beş bin beş yüz yetmiş dört kişilik hibrit çimli bir stadyum. Bu stadyumda da maç izleme şansım oldu. İçinin tabii Gaziantep'in renklerinin siyah kırmızı olması sebebiyle Koltuklarının güzel gözüktüğünü söylemem lazım. Ancak dışarıdan lastik gibi çok da böyle inanılmaz heyecan yaratıcı bir şey değil bence B. Son olarak Ümraniye Şehir Stadyumu var. Ümraniye Spor'un stadyumu Hekimbaşı'nda, Ümraniye'de, İstanbul'da yani. iki bin yılında inşa edilmiş. iki bin on yedide yan taraflar kale ve kale arkasına bloklar eklenmiş. Bu senede güncellemeyle birlikte stadyumu tamamen çevrelediler. Biliyorsunuz daha öncesinde bir kalenin arkası komple boştu. <laughs> Oraya biri şut çektiği zaman sonsuzluğa kadar gidiyordu top. O yüzden çok kötüydü. Ancak kapamışlar. Sahibin kim olduğunu bulamadım ama sanırım belediyeye ait ve toplam iki yüz elli milyon T L harcandığına dair bir bilgi var. Eğer böyleyse bayağı kötü çünkü ufak bir stadyum olmasına rağmen çok para harcanmış. Doğal çime sahip bir stadyum. üç bin beş yüz on üç yazıyor her yerde kapasite olarak. Ancak yeni eklenen kısımlarla birlikte on bin civarına çıkması planlanıyordu. on bine çıktı mı, ne kadar oldu? Buna dair bir bilgi bulamadım. Ancak yine buradaki en kötü stadyumlardan bir tanesi olduğunu söylemem lazım. Yeni güncellenmiş halini çünkü görmedim. D kategorisine koyacağım. Belki eşitlemek için bir tanesini daha B'ye atabilirdik ama ben bu şekilde bırakıyorum. Size göre en güzel stadyum hangisi Süper Lig'deki? Aşağı yazarsınız yine arkadaşlar. Daha önce bahsettiğim gibi İstanbul'daki bütün stadyumları gezdiğim çok eğlenceli bir challenge videosu vardı. Onu da buradan izleyebilirsiniz arkadaşlar. üç saat içerisinde İstanbul'daki bu sekiz stadyumu birden gezmeye çalışmıştık. Gerçekten fantastik bir video oldu. Orada görüşelim.